Ameliyattan sonra dikişler açılır mı? Dikişlerim açılırsa protezlerim düşer mi? Düşerse geri takılır mı? Takılırsa eskisi gibi olur mu hocam? <laughs> Diren Hocam'a bir pazar kahvaltısına geldik. Biraz sonra soru cevap yapacağız.
Ama şu haliyle. Diren Hoca'nın spesiyeli.
Hiç mi eklenmez hocam?
Az ekle.
Yumurtaları servis yapıyorum.
Hadi oturun.
Yok sonra
Hocam.
Hocam,
<laughs>
ameliyattan sonra
Yoktur. Kırmızı eşofmanlı hoca mı var?
Eşofmanlı Şevket Hoca.
Ha Şevket Hoca.
Hocam.
Hocam. <laughs> Evet Kaan. <laughs>
meme büyütme ya da küçültme ameliyatı sonrası meme başı hassasiyeti kaybolur mu?
Meme büyütme ve küçültme her ikisini de birden. Meme büyütmede beklediğimiz bir şey değil. Çünkü meme büyütmede meme başına hiç dokunmuyoruz. Küçültmelerde bazen geçici bir hissizlik olabiliyor. Yani şöyle diyeyim, %99 bunlarda 3-5 ay içinde geri dönüyor. Çok küçük bir oran. Yani nasıl diyeyim, böyle binde bir kalıcı bir hassasiyet, duysal bir araz meydana gelebilir.
Protez taktırmak emzirmeye engel midir? Süt kanallarını etkiler mi? Sütün kalitesinde bir değişiklik olur mu?
<laughs> Yok, olmaz.
Kalitesiz süt olur mu hocam?
Yok, hiçbir şey olmaz. Zaten protezi biz büyük çoğunlukla kas altı koyuyoruz ki meme altı koysak bile zaten bir sıkıntı olmaz. Kas altı koyduklarımızın arada kocaman bir kas bariyeri var. Çok güçlü bir bariyer var. Süt kanallarıyla hiç ilgimiz yok. Ne kalitesi bozulur ne süt verimliliği azalır. Protezle hiçbir ilgisi yok onun.
Hocam boynum çok ağrıyor. Göğüslerim büyük olduğundan dolayı olabilir mi? Küçülsek boyun ağrım geçer mi?
Boyun ağrısı sebebidir meme büyüklüğü. Yani tabii ki boyun ağrısına sebep olan bir sürü şey var ama şöyle söyleyebilirim, mutlaka rahatlatır. Ama hani başka bir nedenden de boynu ağrıyorsa onu bilemem. Ama boynu ağrıyıp fizik tedavi doktorlarına giden hastalarda ilk söyledikleri şey genelde büyük memeli hastalarda meme küçültme yaptırın. Ondan sonra gerekirse fizik tedaviye alalım gibi bir yaklaşımları var. Çünkü önünde bir yük var hastanın. O yükü taşıyor sürekli ve bunu hayat boyu ve gün boyu taşıyor. Gece yattığında da o yükleri alıp üzerine koyuyor gibi düşün. E şimdi boyun mu dayanır buna? Ağrır yani. Rica ederim.
Ne zaman yan yatmaya başlarım?
Neden sonra? <laughs> Yani şöyle derim ben hastalarıma. İlk bir hafta olabildiğince sırt üstü yatın. Biraz da yüksek yatın. Ondan sonra yan yatmaya başlar yavaş yavaş.
Meme ameliyatları için bir yaş sınırı var mıdır?
Meme ameliyatları için yaş sınırı işte 18'den sonra, hasta reşit olduktan sonra ameliyat olabilir. Onun dışında hani üst sınır olarak da hastanın sağlık durumuna bakarız. Genel durumu, ek bir hastalığı var mı yok mu? Onlara bakarız. Yoksa yaşla ilgili sadece reşit olması bir hastanın bizim için önemli. Onun dışında da hani çok yüksek yaşlardaysa da hastalık durumuna bakılır. Değer mi değmez mi, risk alınır mı gibi çok yaşlıysa eğer.
Ben sorayım hocam.
Sor bakalım yavrum.
Sor.
80 beden meme fiyatı nedir? Çok gelen sorularımız var. <laughs>
Bedenleri anlamıyorlar genelde hocam.
Ya şöyle, şimdi fiyatı boş ver zaten, fiyat şeydir, hani bedenle fiyat arasında bir ilgi yok zaten de. 80 beden dediğimizde zaten sırtla birlikte bir ölçümdür. Yani o göğüs kafesinin toplam bedenidir. Sadece memeyle ilgili bir şey değildir. Mesela memesi büyük olan çok zayıf bir hasta 90 beden olabilir. Ama neredeyse hiç memesi olmayan daha kilolu bir hasta 100 bedendir. Şimdi ne oldu? Bir tanesinin memesi büyük ama 90. Birinin hiç yok 100. O zaman demek ki bu 90 ile 100 ile meme büyüklüğünü çok karşılaştıramayız. Burada cup size dediğimiz bir şey var. O da çok iyi bir ölçüm değil ama A, B, C, D diye giden bir ölçüm biçimi var. O da çok belirleyici değil. İşte bu yüzden biz 3 boyutlu tasarımları yapıyoruz. Hani hastanın isteğini daha iyi anlamak için. Ama hani hiçbirinin bunların fiyatla ilgisi yok. Hani meme büyütme ise konu, meme büyütme fiyatı birdir. Size'la alakalı değildir o yani. Rica ederim.
Ben soruyorum.
Buyurun efendim.
Meme büyütme ya da küçültme ameliyatı için belli bir mevsim var mıdır?
Yok. <laughs>
Diren Çelik cevap veriyor.
Yani burada <laughs> yani şöyle bir şey diyebiliriz. Yoktur. <laughs> Yani çok sıcaklarda bir tek, şimdi Ankara'dayız. Yani çok sıcak zamanlar 2-3 hafta falan olur Ankara'da, değil mi? Yani o dönemde hem sıcak hem bilmem ne falan, hani evinde klima yoksa yani bunalır mı hasta falan diye düşünürüm ben. Yoksa ki onun dışında kışın falan zaten bir şey olmaz. Yazın da olmaz. Yani sonuç yok.
Yani
<laughs>
Peki hocam. Ameliyattan sonra dikişler açılır mı? Dikişlerim açılırsa protezlerim düşer mi? Düşerse geri takılır mı? Takılırsa eskisi gibi olur mu hocam? <laughs>
Gülüşe bak.
Bunu sordular hocam.
<laughs> Öyle mi? Güzel soru. Yani bir yere kadar güzel, bir yerden sonra fantastik. Yani o dikiş açılıp protez düşmez tabii ki. Yani öyle o kadar bir anda şey torba gibi değil. Yani açıldı pıt düştü, öyle bir şey olmaz. Yani dikiş açılır mı? Her ameliyatta dikiş açılabilir. Ne olur? Bir ters bir hareket yapar, enfeksiyon olur, ne bileyim hasta çok sigara içiyordur, şeker hastasıdır, iyileşme zorluğu vardır. Bu tür durumlarda küçük açılmalar olabilir, küçük yaralar olur onlar zaten. Ama bu öyle protezin pıt diye içinden düşeceği şeyler değil. Yani protez düşmez içinden. Çünkü protezi biz koyuyoruz. Kasın altına koyuyoruz onu. Kasın üzerinde yumuşak doku var. Küçültmeli büyütmelerde de, dikleştirme, protezi dikleştirmelerde de üzerinde bir yağ flebi katmanı var. 2, 3 cilt hani biraz açıldı desem protez kadar açılmaz. Ondan sonrası zaten hani düşerse geri takılır mı? Düşerse geri takılmaz tabii yani. O zaten düşmediği için.
Hani takılırsa eskisi gibi olur.
<laughs> Yani. Kaan Bey, sizden alalım bir soru isterseniz.
Şu an kan.
Meme ameliyatında kullanılan protezler patlar mı hocam?
Meme protezleri şöyle, yani patlatmaya çalıştığınız zaman her şey, beni de patlatabilirsiniz burada yani. Ama normal şartlarda insanın vücudundaki bir meme protezinin dışarıdan bir etken olmadan, hani delici bir alet veya künt ağır bir travma olmadan patlamasını beklemiyoruz günümüz teknolojisinde. Tabii bu kullanılan protezle de alakalı. Yeni nesil protezleri kullanıyorsanız patlaması beklenmez. Ama hani eski nesillerde vardı böyle bir şey. Çünkü daha zayıf çeperleri vardı. Onlarda bile çok nadir oluyordu ama şimdi böyle bir şeyimiz yok. Ben direkt hastalarıma patlar mı hocam deyince patlamaz diyorum yani.
Protezler ne kadar süre kullanılır? Belirli bir süresi var mıdır? Kullanım süresi.
Yok.
Değiştirmek gerekir mi? Bakım yapmak gerekir mi?
Yok. Yok, öyle bir şey yok ama biz hani protezin kontrolünü 10. sene, 15. sene, 20. sene yapmak isteriz. Ama bu değişecek anlamına gelmez. Genelde protezler ömür boyu kullanılır. Hani ama bir hastanın bir sıkıntısı varsa, bir şeyi varsa o bakılır tabii ki. Ama genelde olmaz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hocanız kurban olsun size.
<laughs>
<laughs>